Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün solo girdim videoya. Beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar bu arada 4 el attım. 4 el Fanny banlandı. 5. ele geçtim. 5. elde kardeşlerim seçimlere bakın. Fanny vs Fanny yapacağız o yüzden. 5. elde arkadaşlar Karina geldi takıma. Nick'i bile Karina dedi ki ben başka hiçbir şey oynayamam. Orman salarım istiyorsanız ama fidlerim. Bilmem ne, al kardeşim al dedim. Al sen de al dedim. 6. ele geçtim arkadaşlar. Oranı geç attığım için bizim takım Fanny banladı. Eğer ki 7. elde Fanny banlansaydı gerçekten artık cinnet geçirecektim herhalde. O yüzden biraz dedim klasikte takılayım da güzel bir maç yakalarsam onu çekeyim. Ben de karşıda Fanny'yi gördüm. Hemen başlattım. Ama videoya beğeni atmayı lütfen unutmayın. Şimdiden sağ olun. İlk kanı karşı Fanny aldı bu arada. Helal olsun, hadi bakalım. Adalet kılıçlı Fanny vs can kurtaranlı Fanny. <laughs> İki eski tarz kostüm. Ama ilk kanı aldı. Kasılacak. Bu geldi. Ne oluyor lan burada? Dur oğlum. Sakin ol. Tamam. Seni de keserim hatta. Güzel. Tamam. O kendisine kill aldı. Ben de kendime kill aldım. Oo, ikinci kill aldı. Vallahi sanırım oynuyor. Şöyle red buff'ımızı alalım. Hocam. Benim başlangıcım da iyi. Bir kill'im var. Red buff çaldım. Ama onun başlangıcı da iyi. 2 kill'i var. Şimdi Yve üstte gank atmış. Popol. Ne yapıyorsun oğlum? Bu da bizimkini çalmaya çalışıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne enteresan insanlar var. Hocam dakika kaç yani daha şu an? Ne red buff'ı? Dur. Yok ya, buradan bir şey çıkmaz. Enerjimizi zaten felaket bir şekilde harcadık. Oyun başı Fanny'nin enerjisi arkadaşlar bir tık daha fazla gidiyor. Bilginiz olsun. O yüzden halata level basıyoruz. Hocam blue buff'ım çıkıyor. Buraya dönmezler değil mi? Biraz kalabalıklar da bir şey yapamazlar ya. Biz de buradayız. Tamam, bunlar çıkıyor. Hocam ama canı çok az ya. Onu keselim. Tamam, güzel. Kostümü de özlemişim lan. Vallahi bu kostümle halat atması güzel. Lolita'ydı değil mi o? Bu kostümle halat atması güzel arkadaşlar. Ben de seviyorum bu kostümle halat atmayı. Bir de sevgililer günüyle. Fanny'den tekrar bir kill daha. Oğlum Fanny başımıza sorun mu olacaksın lan? Dur bakalım bir. Biz seninle karşılaşamadık ki doğru düzgün. Karşılaşsak şöyle red buff'ında falana gelir misin? Ben kese durayım, hiç vakit kaybetmeyeyim. Çünkü belki de gelmez. Evet gördün. Oğlum 4-0-0 ya. 4 kill vermişsiniz adam ama. Gold'u da baya baya iyi hatta bu dakikada. Dur bakalım hele. Karşılaşalım da. Biz de uçalım şöyle. Blue buff'ını aldı arkadaşlar. Oradalardı zaten. Fakat şöyle bir görüş alır mıyız? Aha Fanny burada. Hop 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 hop. Güzel. <laughs> Ben de iyi vurdum lan. Adam benden önde çünkü. Benden önde. Güzel oldu. Yani ilk hata biz yaptığımız için hasarı direktmen boşalttık zaten. Bu saatten sonra artık onu arayalım bence. Abicim sen ne yapıyorsun ya?
Aferin. Aferin. Hadi. Hadi lan, yürü. Aa, One Man'ı kestiler. Bayağı vurdular ona da. Kesemezseniz alırım. Neresin lan? Lan, lan, lan. Tamam. Güzel. Fanny'nin görüşü yok ama Franco filan filan burada. Filan filan. Biz de 4-0 olduk. Blue buff'ım çıkıyor. Blue'umuzu bir alalım. Oo. Hocam şuna kill vermeyin lan. <laughs> Adamı kastırdınız iyice. 7-6 bu arada. Cidden adam önde yani. Ya Van Man dursun aşağıda da ben şu mide bir uçayım bakayım kim var kim yok. Maalesef, maalesef. Hasar boşaltamadık arkadaşlar. Pasifi çalıştıramadık adamın üstünde. O yüzdendir ki az hasar vurduk. Bir de ulti açtığı için daha az hasar vurduk. Hatta ve hatta üstüne Selena'yı da kurban ettik. Dur bakayım. Hadi koçum ama ya. Karışma lan Lolita. Adam bizi kesecek şaka maka. Hop hop. Şundan atar mısın? Atmadı. Tamam. Tamam hocam. Anladım. Anladım ben sizi anladım. Popol sen vallahi enteresan bir adamsın lan. Gerçekten düşman başınasın yani ama bizim başımızdasın maalesef. Ya Van Man'ın şurada. Aha burada. Güzel. Şurada adam bir yerden önünü kesersem iyi olur diyecektim. Güzel hocam. Üst taraftan Argus'u unutmayalım da Argus zaten kasamamış arkadaşlar. Ya bizim şu yeni hero dövmüş. Dövsün o zaman. Oraya çok fazla gitmemize gerek yok. Van Man 2-2, Fanny 5-1. O yüzden bu ikiliye oynamam lazım daha fazla. Çünkü bu ikisi şu an zincirin kalın halkası. Bunları kırarsak gerisi zaten dökülür gider. Gerisi dökülür. Yve de 1-0 gerçi de. Dur hocam bakayım. Dur bakayım. Vallahi sana şöyle yapacağım. Çünkü blue buff'ım yok. Güzel. Hiç zorluk çıkartmadın sen de. Sağ olasın kardeşim. Hemen sağ kendine. 1-1 oldu. Bu 3'e oynuyor ya. 3'e oynuyor arkadaşlar. 1-1, 2-2, 5-1. Dakika 5'e geliyor. Turtle'la Myrtle'la uğraşmıyorum. Birazcık rakibin tepesine çökmek istiyorum. Şu kalın halkaları kıralım bakalım. Var mı kalın halka orada? Fanny var. Çok güzel. Kalın halkanın biri gitti. İkinci kalın halka da gitti. Güzel. İki kalın halka birden. <laughs> Hadi bakalım base atan. Ben de keşke şunun yengeçini çalsaydım ya. Valla. Gerçi o onun farkında bile değildir ki. Kendi aldı falan zanneder. Evet Argus.
Our turret has been destroyed.
Hero diyeyim. Vallahi kardeşim kader be. Vallahi kader. Ben de işte sıralı maçlardan buralara kadar döküldüm, döküldüm, döküldüm. En sonunda süzüldüm, geldim. Bir anda karşılaştık. O da video. Neyse seninle de videomuz olmuş olsun. Bu adam insan değil mi? Kim ki? Doğru. Doğru söylüyor. Jüpiter'li olacak halim yok. Mars'tan selamlar. Bebeğiz atalım. Popol'da kaldı. Marslı Oğuz. Neyse. Atlantis sıkacağım arkadaşlar. Biraz saldırı hızım olsun. Bu arada yani onun hasarı da az değil arkadaşlar. Hasarı var. Hasarı var. Gitti Argus. Ya oğlum bunun ultisi ne kadar fazla koruyor. Bilmem kimin izlediği gizli gizli Global Fanny oyuncusu. Gizli gizli izliyor musun lan? Fanny öldü hocam. Abi klasik maçlarda <laughs> sohbetler daha çok güzel geçiyor ya. Sıralı maçta hiç kimse konuşmuyor ki. Dur. Çok iyi. Tamam. Çok iyi. Var mı bir üçlü üçümüz? Tamam o da gitti başlar. Çok da mühim değil. Yve de bela ha. Yve'nin skill'leri çok. Hocam ben de tüm hero'lara uyuz diyorum. Ben de farkındayım. Lan. Lan. Blue buff'ına uçsam daha hoş olmaz mı sizce? Boş boş duracağım da Yve peşimden geliyor. Lan Popol hadi çalmaya çalış benden. Lan bir işe yara. Vur çalmaya çalış. Hadi. Hadi alabilirsin. Tamam neyse. Bir iz atalım. Vallahi arkadaşlar bu öyle klasik attığım için kusura bakmayın ama gerçekten artık cinnet sınırındaydım yani. Bu 7. 8. maçla banlansaydı artık zaten hiç oynayasım gelmezdi herhalde. Hiç oynayasım gelmezdi. Hadi bitirin falan derdim. Yani rakibe değil bizimkine seri bitirelim hadi falan derdim. Satar gibi algılanmasın. Geldi Fanny, geldi Fanny. Hasar yemeyelim boşuna. Vuruyor da. Neyse blue buff'ımız çıkıyor. Karşınınki zaten üstümde de. Onu da karşıya kaptırmayalım. Şimdi biz karşıdakini çalıyoruz. Bizimkine gitmeyince de karşı onu alıyor yani. Çok denk geldi böyle. Kinleniyor çünkü. Ben de onun blue buff'ını çalacağım. Ben de onun blue buff'ını çalacağım diyor. Siz gitmiyorsanız o ruhunuz duymuyor. O burada rahat rahat alıyor gidiyor.
Orayı da aldı. Hocam biz bunları düşürdük ya bu arada. Boom, boom, boom. Al sana ulti lan. Yeter lan. Yeter lan, yeter. Bu ne ultiymiş be. Bunların var ya ne yapması lazım biliyor musunuz? Bunların arkadaşlar çok safe kule altı minyon beklemesi lazım. Artık bu dakikadan sonra bu işleri bayağı zor. Bayağı zor işleri. Aslında skorlar falan fırt iyiydi. Çok fazla geri düşürdük. Bir anda çullandık mı? Ne oldu? Şöyle vurdum. Tamam, güzel. Blue'su çıkıyor. Ben zevk aldım bu maç ya. Siz izlemekten aldınız mı bilmiyorum ama herhalde video gelmezdi arkadaşlar bunu da atmasam, bilginiz olsun. Videosu olacağına kulüp olsun daha iyi yani. Kulüp bile olsa daha iyi. Lan oğlum bir dur lan, bir dur lan. Buna dikkat edelim de. Yani geri düşmüş Van bile ultisi vuruyor hocam. Çok geri değilse. Blue'sunu nasıl alacağız bilmiyorum. Yok, imkansız artık. <laughs> Artık imkansız. Yine uyuz oraya yer edinmiş. Neyse base'imize gidelim. Zaten kendi blue buff'ımız var. Onu alırız. Yine de bitirtmiyorlar. Tabii kazanmak istiyorlar. Geliyorum. Bir deneyeceğim önce Blue'dan önce. Şöyle yap. Tamam. Tamam, o da gitti. Ondan asist alamadık. Bir enerji full gelelim buraya. Enerji az geldikten sonra yine Blue'yu alacağız. Doldurtamayacağız hemen. Oğlum ben bu kostümle niye yine bir haftadır falan video çekmedim ya? Çok güzel bence. Bence çok çok güzel gerçekten. Değişecek yani, umarım daha güzel olur. Lan değişecek de hala ne zaman bilmiyorum. Revap yiyecek ya. Haberler var bakalım. Ya şu legend kostümünü bir getirsinler artık bir kardeşim ya. Vallahi billahi. Slime kostümler lan. <laughs> Tamam. Lan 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 lan.
戦場のどこへも気軽に飛んでいけるわ。
Tamam. Kimde kaldı önemli değil. Selena 2'deki aldı. Biz gidelim bir base'imize. Şuraları tutalım da burayı vermeyelim. Ya Lord'dan ziyade Lord'a daldırmayacağım pek. Madem böyle maç attık o zaman uzasın yani video.
バカなやつ。
Kısa olmasın.
私の影すら捉えられないくせに。
Ben normalde video çekse 2 maçta 3 maçta çıkıyorum arkadaşlar oyundan. Güzel. Ama çıkmayınca mecburi atıp duruyorum işte. Dur bakalım. Karşım blue buff çıkıyor. Üst taraftan minyonlara biraz gitseydik iyi olurdu da. Şunun blue buff'ını alacağım ya. Buna pençe atacağım ya. Bu enteresan bir şey. Bot gibi bir şey. Oğlum ne oluyor lan? Bir anda çullandılar. Argus.
完璧な着地。
Hı, güzel. Tamam, benden bu kadar. Düz vuruş ve vesaire deneyemem. Çünkü Yve var. Hasarım gayet iyi hocam. Bir tane ölümsüzlükle bu mevzuyu kapatalım artık bence. O da bizim korumamız olsun. Şimdi base'in içerisine falan uçarız.
どこを見てるの？
Tamam. Van Van vuruyor. Ah be lan, duvara denk gelmedi halat. Aradaki boşluğa attık herhalde ya. <laughs> Bakmadan attım Van Van'ın canına bakıp. Sal artık be çocuk. Allah Allah. Ne kadar uyuz. Hala geliyor. Ya halat atmak istemedim. Bak öleceğiz herhalde. İyi lan, ölmedik. Vallahi halat atmak istemedim niyeyse. Enerjim de vardı ama. Dur bakayım biraz gelsin dedim. Neyse ya. Oğlum Blue Man falan dalmıyorsun değil mi? One Man.
見せてあげる。
Dalmıyor. Şimdi Argus split'ine başladı artık tabi. Doğal Arguslar ne bekliyorsunuz? Sun, Argus. Başladılar mı? Tamam artık. Bıktırırlar.
気にしないで。
Buradan devam etmedi doğal olarak.
私は通りかかった鳥よ。
İzliyorum ben bu adamı ama abone değilim. Ha işte kardeşim. Ben zaten görüyorum istatistiklerden.
どこを見てるの？完璧な着地。
Hadi öl Fanny. Hah güzel.
戦場のどこへも気軽 に飛んでいける。
Üşeniyormuş. İyi bakalım. Yani bir tane tıklamaya üşeniyorsun. Ben bir tane video çekmek için 7-8 tane el atıyorum. 5-6 saatimi harcıyorum ama bir abone olmaya ve beğeniye üşeniyorsunuz. İyi bakalım.
ここだよ。
Ölün orada ya. Benim de moral falan kalmadı be. Gelmiyorum lan. Şaka şaka. Şuradan önlerini keseyim.
奇襲を警告し ているの。
Neredeler hani? Kaçmayacaklar. Bir de duvar rüzgarı var arkadaşlar Van Man'ın. Popol attırır şimdi. Attı. Bunu da keselim. Dur be Fanny. Dur be Fanny. Uçacaktım arkadaşlar da. Neyse. Zaten Blue Buff'ım olmayınca şöyle yavaş yavaş kesecektik. Sıkıntı değil bakalım.
一族の栄誉私が守る。
Argus yine bu sefer de alta gitti yapışmaya. Biz Blue'umuzu alalım temiz temiz.
Hocam biri bir şey atar diye vallahi korkuyorum. Bizim takım arkadaşlarından bile yani. İnanın ki korkuyorum.
やがて羽を広げ、
<laughs> Dur. Ah be. Ya Lolita'ya gelmeseydi iyiydi. Lolita'ya geldi. Lolita'dan başka tüm hero'lara benzettim. Kostümü nedeniyle sanırım. Dur hocam. Blue buff'ı var. Pençem de var. Hop. Alamadık. Kaçıyor. Kaçıyor. Kaçıyor lan. Kaçıyor. O kaçtı vallahi kaçtı. Sal beni. Sal beni. Sal beni. Sal. Sal, hiç ölmedik, bozma.
Our turret is under attack.
Aha. Argus geldi. Ölür müyüz? Ölmedik. <laughs> Şşş, sakin. Sakin. Geliyorum tekrar. Umarım ölmezsin. Ha burada lan. <laughs> Ho. Ho. Tamam, bu da gitti. Hocam 5 tane ölü ya. Bitirelim bence. Dakika 17 oldu. Saldır ya sen oraya da biz bitmezse Lord'u alırız. Minyonumuz var mı? Var orada. Bak bakacağız diye uçtuk. Yive doğdu bitmeyecek. Neyse Lord'u alalım o zaman. Bu Lord'un arkasından yapışmalıyız bence. Bitirmeye direktmen oynamalıyız. Yoksa zor bitiririz. Fanny gitti. Helal. Tamam. Lord arkasından Blue buff'ım da var. Lord mid'den gidiyor. Dur. Getireyim de şurayı.
鷹はやがて羽を
Öyle uçalım içeriye. Van Van gitti. Tamam, tutamazlar ya bu saatten sonra. Tamam tamam. Dur. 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 <laughs> Popol hala blue buff alacağım diye uğraşıyor ya. Arkadaşlar ben bitirmeyi oynuyorum. Hadi. Hadi kocuğum. Ha güzel. Zaten Lord içerideydi. O yüzden hasarım da gayet iyi oldu. Evet, önemli olan maç değil arkadaşlar. Maçtan zevk almak. Bu zevk aldığım maç için iki takımın da eline sağlık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Beğeni ve abone olmaya üşenmemeyi lütfen unutmayın. <laughs> Teşekkürler. Bay bay.